Kaderimiz buysa elden gelecek bir şey yok dostum.
Alo.
Kesen. Boavedi Soto. Problemli mata.
Efendim?
Doğru mu?
Siz? Ne gospodine? Nikakvi problema nemamo.
Niran nasıl? İyi mi? O size emanet. Biliyorsun.
Ee, evet.
Zabovedite meçekayta.
Baş üstüne.
Molim gospodine. Tobo je galamo veličanstvo.
Paşa aradı. Mutsuz musun? Şikayetçi olduğun kimse var mı?
Ne. Gospodine, nemam oplakvanja of nikaka.
Vay be.
Merhaba avukat bey.
Merhaba efendim. Çok hoş görünüyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Ne yalan söyleyeyim, başımı döndürdünüz.
Ne alırsınız Niran Hanım?
Ee, ben viski içiyorum. Eşlik eder misiniz?
Ben J B alayım, iki buz.
Peki efendim.
Nasılsın bakalım avukat bey?
Sizi görüp de iyi olmamak mümkün mü Niran Hanım? Işık saçıyorsunuz.
<laughs> Doğru meslek seçmişsin. Ağzın iyi laf yapıyor.
Ee, Sinan Özcan. Onunla ilgili bir şeyler yapabildiniz mi?
Dur bakalım avukat bey, bu ne hız? Hem neden ben? Sen kanun adamı değil misin? Sinan'ın işini sen bitireceksin.
Ne? Ben böyle düşünmemiştim ama...
Hmm.
Buyurun.
Ne düşünmüştün canım? Hı? Senin hamileliğini falan mı yapacağımı sandın?
Onu hukuki olarak sıkıştırmam için bilgilenmem gerekiyor.
E sen de bilgilen o zaman. Ama dersen ki ben başka yoldan halledeceğim. Sana iyi bir silah da bulabilirim. Sana bazı belgeler verebilirim. Gerisi sana kalmış.
Ben elimden geleni yapacağım.
Anlaştık o zaman delikanlı.
Bana delikanlı demek için fazla genç değil misiniz?
Seninle iyi anlaşacağız avukat bey. Ne o? Hazır ola mı geçiyorsun beni görünce?
Yok, hayır.
Al bakalım avukat bey. Umarım fazla sert gelmez. Ben içkiyi sert severim.
Sizin elinizden ne olsa içilir. Zehir bile. Sizi tanımamın şerefine içiyorum.
İşbirliğimizin başlangıcına.
Ee, anlat bakalım. Aylin'le Sinan hakkında neler biliyorsun?
Sinan Özcan'ı fazla tanımıyorum. Süleyman Bey'le çalıştığını biliyorum. Aylin'e gelince. <laughs> Sevgili eski karım. İyi tanırım. Zayıf, fazla duygusal, kendine güvensiz. Her an kırılmaya hazır. Zavallı Aylin.
Bu kadar güvensizlikle yapılacak meslek mi doktorluk?
Aklına diyeceğim yok. Çalışkan kızdır. Zekidir. Onu tanıdığımda üniversitede okuyordu. Çok çalışırdı. Ama mutsuz, ezik bir kızdır. Elbette ezikliğinde evlatlık olmasının rolü var. Psikolojik sorunları, ailevi problemleri.
Dur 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 bir dakika. Ne dedin sen? Aylin evlatlık mı?
Evet, evlatlık. Ailesi bunu hiç konuşmaz. Kendi içlerinde bile lafını etmezler. Ben de tesadüfen duymuştum zaten. Niye?
Hmm. Bu önemli bir bilgi olabilir.
Çok güzelsin.
Aa,
Sana kahvaltı hazırlamamı ister misin?
sen hiç susmaz mısın?
Ben özür dilerim. Acıkmışsındır diye düşündüm.
Ben sabahları kahvaltı etmem yakışıklı. Sadece kahve içerim.
Dün gece çok güzeldin. Çok. Hayatımda kimse beni bu kadar mutlu etmedi.
Ah. Ben banyoya giriyorum. Sen de beni mutlu etmek istiyorsan sert bir kahve yap bana.
Tabii. Tabii ben hemen hazırlarım. <laughs> Ah. Ah.